Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına İstanbul Milletvekili Sayın İsmail Faruk Aksu. Buyurunuz Sayın Aksu.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, 404 sıra sayılı bazı alacakların yeniden yapılandırılması ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin tümü üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz aldım. Gazi Meclisi ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Konuşmamın başında 6 Şubat 2023'te Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremlerde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, yaralılara şifa, milletimize başsağlığı diliyorum. Devletimiz tüm kurumlarıyla deprem bölgesindedir ve afetin yaralarının sarılması için canla başla çalışılmaktadır. En önemli ihtiyaç olan kalıcı konut ve iş yerlerinin yapım çalışmalarına kısa süre içinde hızla başlanmış olması şüphesiz takdire şayan bir hizmettir. Devletimizin kudreti, milletimizin desteğiyle yıkılan yapılacak, eksik tamamlanacak, acılar paylaşılarak azalacak, yaralarımız el birliğiyle sarılacaktır. Değerli milletvekilleri, görüştüğümüz kanun teklifi, kamu alacaklarının yapılandırılması, bazı alacakların tahsilinden vazgeçilmesi, matrah artırımı, işletme kayıtlarının düzeltilmesi ve ödemeye ilişkin hususlarda düzenleme yapılmasına ilişkindir. Yapılandırma hükümleri kapsamında vatandaşlarımızın hangi türden olursa olsun vergi dairelerine olan tüm borçları, trafik, askerlik, nüfus para cezaları, köprü ve otoyol kaçak geçiş ücretleri, adli ve idari para cezaları, öğrenim kredisi gecikme zamları, gümrük vergi borçları, Sosyal Güvenlik Kurumu'na ve belediyelere olan borçlar, ecri misil borçları gibi kamu alacakları yer almaktadır. Kesinleşmiş alacaklar ile kanunun yayımı tarihi itibariyle kesinleşmemiş veya dava safhasında olan alacaklar, inceleme ve tarhiyat işlemleri devam eden alacaklar, pişmanlıkla ve kendiliğinden yapılacak beyanlar üzerinden ödenecek alacaklar yapılandırma kapsamına girmektedir. Öngörülen yapılandırma 31 Aralık 2022 tarihine kadar olan kamu alacaklarını kapsamakta, 48 ay vadeye yayılan bir ödeme kolaylığı getirilmektedir. Teklifle ayrıca 31 Aralık 2022 tarihinden önce ödenmesi gereken 2000 lirayı aşmayan borçların tahsilinden de vazgeçilmektedir.
Milyonlarca vatandaşımızın beklentisine cevap vereceğini düşündüğümüz bu kanun teklifini olumlu buluyor ve destekliyoruz. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, teklifin birinci maddesi yapılandırmaya konu alacakların ait olduğu idareleri Hazine ve Maliye Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, Sosyal Güvenlik Kurumu, İl Özel İdareleri ve belediyeler ile Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı olarak belirlemektedir. Ayrıca teklifin 10. maddesinde Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile odalar ve borsaların Türkiye Serbest Muhasebeci, Mali Müşavirler ve Yeminli Mali Müşavirler Odaları Birliği, Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu, Türkiye Barolar Birliği, Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği, Türk Tabipler Birliği, Türk Diş Hekimleri Birliği, Ziraat Odaları, Sulama Birlikleri ile Türk Veteriner Hekimleri Birliği'nin alacaklarının da yapılandırılması öngörülmektedir. Madde ile ayrıca işletmede mevcut olduğu halde kayıtlarda yer almayan ya da kayıtlarda yer aldığı halde işletmede bulunmayan emtia, makine, teçhizat, demirbaşlar ile kasa mevcudu ve ortaklardan alacakların beyanına ilişkin düzenlemeler de yapılmaktadır. Teklifin ikinci maddesi, yapılandırma kapsamına alınan idarelere bağlı tahsil dairelerince takip edilen kesinleşmiş amme alacaklarının, belediyeler ile büyükşehir belediyeleri, su ve kanalizasyon idarelerinin kesinleşmiş bazı alacaklarının, 3 ve 4. maddeler ise kanunun yayımı tarihi itibariyle kesinleşmemiş veya dava safhasında bulunan amme alacaklarının, inceleme ve tarhiyat işlemleri devam eden alacakların, pişmanlıkla ve kendiliğinden yapılacak beyanlar üzerine ödenecek alacakların hangi şartlarla yapılandırılacağını düzenlemektedir. Yapılandırmada kesinleşmiş alacaklar bakımından borç asıllarından vazgeçilmemekte, gecikme zammı, gecikme faizi, gecikme cezası, faiz gibi adlarla uygulanan feri alacaklar yurt içi üfe oranları ile ilgili özel bir endeksle güncellenmektedir. Buna göre güncellemede 1 Kasım 2016 tarihinden önceki dönemler için TÜİK tarafından ilan edilmiş yurt içi üfe aylık değişim oranları 1 Kasım 2016 tarihinden itibaren ise aylık 0,75 oranının esas alınması hüküm altına alınmakta. Bu alacaklar yıllık %9'a gelen son derece düşük oranlarda güncellenmektedir.
Ayrıca davalı olan vergi cezası, idari para cezası, ecri misil alacaklarında davanın bulunduğu safhaya göre vergi asıllarının %90'ına varan indirimler yapılarak ihtilafların sonlandırılması sağlanmaktadır. Yaklaşık 14,1 milyon kişiyi ilgilendiren yapılandırma hükümleri kapsamında vergi dairelerine ödenmesi gereken toplam 521 milyar lira kamu alacağı girmektedir. Kanun teklifinin 5. maddesinde 2018 ila 2021 yıllarını kapsayan gelir vergisi, kurumlar vergisi, gelir stopaj vergisi, katma değer vergisi, matrah artırımı hükümleri de yer almaktadır. Bu hükümlerden yararlanmak isteyen mükellefler kanunda öngörülen oranlarda ve asgari tutarlarda artırım yaparak 30 Nisan 2023 tarihine kadar beyanname verecek, tahakkuk eden vergileri de peşin veya 12 taksit halinde ödeyebilecektir. Kanunda öngörülen şekilde artırımda bulunulması ve tahakkuk eden vergilerin tam ödenmesi halinde haklarında artırımda bulundukları vergi türleri ve dönemleriyle ilgili vergi incelemeleri ve tarhiyat yapılmayacaktır. Matrah artırımında bulunulan yıla ait vergi oranı %20, bu kanunun öngördüğü yapılandırmadan yararlanmamış uyumlu mükellefler için ise %15 olacaktır. Bununla birlikte defter, kayıt ve belgeleri yok edenler veya tahrifat yapanlar, sahte belge düzenleyenler, Vergi Usul Kanunu'nun 359. maddesinin Ç fıkrasında yer alan fiilleri işleyenler, terör suçundan hüküm giyenler, milli güvenliğe karşı işlenen suçlar nedeniyle haklarında soruşturma ve kovuşturmalar kapsamında vergi incelemesi yapılması, terörün finansmanı suçu veya aklama suçu kapsamında inceleme ve araştırma yapılması talep edilenler matrah artırımından yararlanamayacaktır. Teklif ile yapılan bir diğer düzenleme de işletme kayıtlarının düzeltilmesine ilişkindir. Bu kapsamda işletmede mevcut olup kayıtlarda yer almayan emtia, makine, teçhizat ve demirbaşlara, kayıtlarda yer alıp işletmede mevcut olmayan emtia, makine, teçhizat ve demirbaşlara, kayıtlarda yer alıp işletmede mevcut olmayan kasa mevcudu ile ortaklardan alacaklara ilişkin kayıtların düzeltilebileceği hüküm altına alınmaktadır. Bu düzenlemeden yararlanmak isteyenlerin de yine 30 Nisan 2023 tarihine kadar bildirim ve beyanda bulunmaları şarttır.
Teklifin 7. ve 8. maddelerinde yapılandırma kapsamına girecek kesinleşmiş Sosyal Güvenlik Kurumu alacaklarının kurum ile ilgili olan özel nitelikli bina inşaatları ile ihale konusu işlerle ilgili ön değerlendirme, araştırma veya tespit aşamasında olan eksik işçilik prim tutarlarının ve kesinleşmemiş idari para cezalarının yeniden yapılandırılmasına ilişkin hususlar düzenlenmektedir. 9. maddede kanun hükümlerinden yararlanmak isteyenlerin 30 Nisan 2023 tarihine kadar ilgili idareye başvurarak yapılandırılan tutarları peşin veya 48 aya varan taksitler şeklinde ödeyebilecekleri öngörülmektedir. Yapılandırılan borçların ilk taksit ödeme süresi içinde tamamen ödenmesi koşuluyla feri alacak yerine hesaplanmış yurt içi üfe tutarında %90, idari para cezalarında %25, ödenecek alacağın sadece feri alacak olması halinde yurt içi üfe aylık değişim oranına göre hesaplanacak tutarda %50 indirim sağlanacaktır. Taksitle ödenmek istenmesi halinde ilk iki taksitin süresinde ödenmesi şartıyla bir takvim yılında 3 taksiti ödeyememiş olanlara da borçlarını son taksiti izleyen ay sonuna kadar ödeme imkanı verilmektedir. 10. maddede tahsilinden vazgeçilen alacaklar ile ilgili düzenlemeler yapılmaktadır. Buna göre vergi dairelerine vergi, ceza, faiz gibi hangi türden olursa olsun borcu bulunan vatandaşlarımızın aslı veya ferileriyle birlikte 2000 lirayı aşmayan 31 Aralık 2022 tarihinden önce ödenmesi gereken borçları bir defaya mahsus olmak üzere hiçbir şart aranmadan silinmektedir. Yapılan bu düzenleme ile vergi dairesine borcu olan yaklaşık 7,6 milyon kişinin 4,6 milyar lira borcu terkin edilecek. Bu borçlar nedeniyle vergi daireleri takip işlemleri yapmayacak, mükellefler de takibe muhatap olmayacaktır. Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından takip edilen sigorta primi, işsizlik sigortası primi, sosyal güvenlik destek primi ve idari para cezası asıllarının toplamı 500 lirayı aşmayan alacaklar ile tutarına bakılmaksızın bu alacaklara bağlı gecikme cezası ve gecikme zammı gibi ferilerinin, aslı ödenmiş olan feri alacaklardan tutarı 10.000 lirayı aşmayanların tahsilinden de vazgeçilmektedir. Ayrıca belediyeler ve büyükşehir belediyeleri su ve kanalizasyon idarelerince takip edilmekte olan ve vadesi 31.12.2020 tarihinden önce olan Her bir alacağın türü, dönemi, asılları ayrı ayrı dikkate alınmak suretiyle tutarı 250 lirayı aşmayan asli alacakların ve tutarına bakılmaksızın bu asıllara bağlı feri alacakların, aslı ödenmiş feri alacaklardan tutarı 500 Türk lirasını aşmayanların tahsilinden de vazgeçilmektedir. Bu şekilde yapılan oldukça kapsamlı düzenlemelerle milyonlarca vatandaşımıza devletin müşfik eli bir kez daha uzatılmaktadır. Değerli milletvekilleri, teklifin 11. maddesiyle genç girişimcilere sağlanan kazanç istisnası tutarı yıllık 75 bin liradan 150 bin liraya çıkarılarak genç girişimcilik teşvik edilmektedir. Gençlerimize yönelik bir diğer düzenleme ise öğrenim ve katkı kredilerinin gecikme zamlarının silinmesine yöneliktir. Hatırlanacağı gibi 2022 yılı Kasım ayında öğrenim kredisi borçları ile ilgili kapsamlı değişiklikler yapılmış, bu borçlarda endeks uygulamasına son verilmiş ve gecikme zamları silinmişti. Bu düzenleme ile ise geri ödemesi başlamış kredilerden ödenmemiş olanların 9 Kasım 2022 tarihine kadar uygulanan gecikme zammı ve katsayı tutarı gibi alacakları silinmektedir. 13. maddede TOKİ tarafından konut ve konut ile birlikte ihale edilen yapım işlerine ilişkin olarak 2023 yıl sonuna kadar uygulanmak üzere damga vergisi istisnası getirilmekte. Böylece özellikle orta ve alt gelir grubuna yönelik konutların daha uygun şartlarda üretilmesine imkan sağlanmaktadır. Yine madde kapsamında boru hatları veya elektrik telleriyle taşınan ve sürekli akış halinde olan malların ithalinde KDV indirimi getirilmektedir. Kanun teklifiyle ayrıca izale-i şuyu davaları yoluyla gayrimenkul satışlarından alınan asgari maktu harcın toplamı belli bir tutarla sınırlandırılmakta, 2,5 milyon sürücüye verilen aktif ceza puanlarının pasif duruma getirilmesi ve geçici olarak geri alınan 10 bin sürücü belgesinin alıkonulmasından vazgeçilmektedir. Burada kamuoyu vicdanını yaralayan alkol, uyuşturucu, ölümlü ve yaralanmalı kaza, drift gibi durumlar düzenleme kapsamından hariç tutulmaktadır. Teklifin 18 ve 21. maddeleri ile ise teknoloji geliştirme bölgesi dışında teşvik kapsamında çalışılabilecek Ar-Ge, tasarım ve destek personelinin merkez ve bölge dışı çalışma süresine ilişkin Cumhurbaşkanı'na verilen %75'e kadar artırma yetkisi %100'e çıkarılmaktadır.
19 ve 20. maddelerle iştirak hissesi ve pay alımı dolayısıyla yapılan finansman giderlerinin devir alan kurum tarafından gider yazılabilmesi sağlanmakta. Getirilen bir diğer önemli düzenleme ile de eşdeğer eşya ve yeniden kullanılabilir parçaların sigorta sektöründe kullanılabilmesi temin edilmektedir. Teklif ile ayrıca büyük şehirlerde tüzel kişiliği kaldırılarak mahalleye dönüştürülen köylerde emlak vergisiyle belediye gelirleri kanunu uyarınca alınması gereken vergi, harç ve katılım paylarından vazgeçilmesine ilişkin süre 31 Aralık 2025 tarihine kadar uzatılmaktadır. Değerli milletvekilleri, Türkiye ekonomisi 2021'deki 50 yıllık büyüme rekorundan sonra 2022 yılında kaydettiği %5,6'lık güçlü ve dengeli büyümeyle de G20 ülkeler arasında en çok büyüyen ekonomilerden birisi olmuştur. İstihdamımız Kasım ayında 31 milyon 897 bin kişiyle tarihi zirveye ulaşmıştır. Oldukça başarılı olan 2022 yılı bütçe gerçekleşmesi sonucu bütçe açığının gayri safi yurt içi hasılaya oranı %1 seviyesine düşmüştür. Zorlu küresel koşullara rağmen Türkiye borç göstergelerinde de olumlu bir performans göstermektedir. Türkiye en çok büyüyen, en fazla istihdam yaratan, ihracat rekorları kıran en az borçlu ülkelerden birisidir. 2022 yılının Kasım ayında başlayan enflasyondaki düşüş eğilimi devam etmektedir. Aynı dönemde terörle mücadelede destan yazılmış, siyasi ve ekonomik operasyonlara, egemenlik haklarımıza yönelik saldırılara kararlılıkla cevap verilmiştir. Türkiye, Covid-19 sürecini ve Ukrayna-Rusya savaşı kaynaklı krizi dünyada en iyi yöneten ülkelerden birisi olduğunu elde ettiği başarılarla göstermiştir. Birçok ülkede kaos ve kargaşa hakimken Türkiye, demokratik siyasi istikrarı, huzur ve güvenliği, ekonomik istikrar ve dengeyi aynı anda başaran bir ülke olmuştur. Kuşkusuz bunlar Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin yönetim hayatımıza kazandırdığı istikrar, Cumhur İttifakı'nın vatan ve millet sevdasına yönelik sağlam iradesi, kararlı duruşu ve zamanında aldığı tedbirler sayesinde başarılmıştır. Cumhur İttifakı birlikteliğinde çalışan ve emeklilerimizin, esnaf ve çiftçimizin, sanayicimizin, kadın ve gençlerimizin, yaşlı, engelli, dul ve yetimlerimizin, şehit yakını ve gazilerimizin beklentilerini bir bir yerine getiriyoruz. Devletimizin gücü, milletimizin işbirliğiyle depremin yaralarını da inşallah süratle saracağız. Milliyetçi Hareket Partisi olarak aziz milletimizin tüm haklı beklentilerini karşılama gayretimizi sürdürecek, Milli varlığa sahip çıkacak, Türkiye'yi lider ülke yapma mücadelemize yılmadan, yorulmadan devam edeceğiz. Bu düşüncelerle kanun teklifinin ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyor, sizleri saygıyla selamlıyorum.